Peki, size iyi eğlenceler. Artık ben de evde kalıp bir şeyler okurum.
Tabii canım, ben de mobilyaları falan kemiririm. Örneğin şu koltuk çok leziz görünüyor.
Siz de ailedensiniz. Hepimiz için bilet aldım zaten.
Hadi canım,
Gerçekten mi yaşasın?
<laughs>
ciddi misin?
Demek bilet ha. İtalya'ya gideceksen seyahat acentan benim. Seyahatle zaman kaybetme. Götür bizi İtalya'daki eve. Hızlı geçit İtalyanca nasıl söylenir bilmiyorum ama şöyle başlayayım. Mamma mia! Bu da İtalyancaydı değil mi?
Japonya'ya bir geçit mi? Süpermiş.
E, iyi de burası İtalya.
Japonya'nın her yerini bilirim dostum.
Alex, İtalya'ya gitmek için sihir kullanmayacağız. Biz de İtalya'ya herkes gibi gideceğiz. Bilirsin, seyahat eğlencenin yarısıdır. Şimdi kaldır şunu ortadan.
Oo! Şu kızı gördün mü? Alex, kızın numarasını almam lazım.
Max, gel buraya.
Artık büyüsene Alex. Max! Pekala. Önce Max'i bulup eve dönelim. Sonra uçakla yine buraya geliriz. Vay canına. <laughs> Şuraya bak.
Ah, ne kadar güzel. Ailen burada mı yaşıyor?
E, e, Villa di Russo. Villa kimdir bilmem ama Russo kesinlikle benim.
Bence artık sana sinirli değil.
Aa, saçmalama. Peynirin olduğu her yerde mutludur.
Hmm.
Of ya, kızı kaybettim. Adını da öğrenemedim ama sanki Tomiko gibi bir şeydi. Tomiko! Tomiko!
Max, boş ver şu kızı. Eve gitmemiz gerekiyor, hadi.
İyi de New York'ta İtalyan var mı ki anne?
Aa, hadi ama biraz daha kalamaz mıyız? Hayatımda ilk kez Alex beni korkutucu bir yere getirmiyor.
Olmaz. İtalya'ya bu şekilde gelemeyiz. Tam anlamıyla bir aile gezisi yapmalıyız.
Ekonomi sınıfı sıkışık koltuklarda berbat yemekler ve ön koltuktan fırlayan gıcık bir veletle C E C E.
Ciao Bella. Yoksa Russo üzüm bağları turuna mı geldiniz?
Aa, şey, biz... Aa, ben...
Hayır, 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 hayır.
E...
Tura falan gelmedik dostum. Sen işine bak. Üstüne de bir şey giy. Pekala, gidiyoruz.
İyi tamam ama ön koltuktaki çocuk kucağına kustuğunda sakın beni suçlama baba.
Pekala. Herkes burada mı? Güzel. Evet Alex, yok et şunu.
Peki.